Hocam, Allah semadadır demek mekan isnat etmek midir?
Evet, Euzu billahi mineşşeytanirracim ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, bu konuda da çok şiddetli bir ihtilaf meydana getirmişler. Allah semada diyenleri tekfir edenler var. Allah her yerde deyip cehmiye fikrini savunanlar da var. Burada Rabbimiz Celle Celaluhu Mülk suresinde emintum men fis sema, yani semadaki Allah'tan emin misiniz? İmam Alusi Ruhul Meani tefsirinde emintum men fis semadaki men Allah olduğunu söylüyor. Ki İmam Alusi kendisi de Maturidi'dir. Dolayısıyla oradaki sema, Selefi Salihin de diyor. Selefi Salihin de emintum men fis sema. İmam Ahmed bin Hanbel menaru ehli sünnettir. Ya İmam, bu nasları ne yapacağız? Yenzilu ile semai dünya da var. Allah her gece semai dünyaya da nazil olur. Bunu Allah'a layık olan bir şekilde deyip konuyu kapatın. Yani nüzulun yeliku billah diyorlar. Allah'a layık olacak şekilde. Emir ruha nasları geçirin ala zavahiri. Söz benim değil, İmam Ahmed'in. Emir ruha ala zavahiri. Zahire naslar ne diyorsa tabi Allah'ı da tenzih edeceksin. Leyse kemislihi şey'un diyeceksin. Ve huve semi'ul alim. Yani Allah gibi ne düşünürseniz Allah tersinedir. Ma vaka'a fi balik fallahu hilafu zalik. Kaide var. Ma vaka'a fi balik fallahu hilafu zalik. Ayetten çıkarıyorlar. Leyse kemisli şey. Kalbine ne gelse tasavvur vehmi, hiyali, akli, müfekkirine ne gelse Allah tam tersinedir. Celle Celaluhu. E emintum men fis sema, İmam Eş'ari de diyor. İmam Beyhaki sıfat kitabını yazarken o da İmam Eş'ari'nin bu değerli cümlelerini tekrarlayıp e emintum men fis semai diyor. Selef-i Salih uleması da diyor. Ama orada fis semadaki fa mana zarfiyet, mekan manası kesinlikle değildir. Eğer mekan manası Allah mekan semada bir mekanlaşmış ve oraya da muhtaçtır demesi, nauzubillah Allah'ın samediyeti düşer. O zaman Allah'lık düşer, nauzubillah küfrü gerektirir.
Biz Müslümanlar olarak İmam Ahmed'in söylediği, Selef-i Salihin de söylediği "E emintum men fis sema", hadislerde irhamu men fil ard yerhamkum men fis sema. Dua ederken de ellerini yukarıya çekmeleri bu küfür değildir. Hatta nasları yeliku billah deyip bu nasları emir ruha ale zavahir öyle inanmak küfür değildir. Allah'ın emrini yerine getirmektir. İmam Alusi biraz evvel söyledim, Maturidi olmasına rağmen orada emintum men fi sema huvallah diyor. Bakan kardeşler bakabilirler. Sonra bazıları kile demiş, temrid ederek bir kile demiş, yani melek olabilir. Melek diye mana vermişler. Evet değerli kardeşlerim, bazıları da müteahhirler sema mutlak şöyle mana verir. E emintum men fi semayı, bu da kile zayıf bir görüştür. Onu da savunan müteahhirler men fi sema dediği anda mutlak yücelik manasındadır. Mutlak yücelik manası da sema manasına gelir mi? Evet. Kullu ma fevkik fehuve sema. Mutlak yukarı, yüce manasına da lazım manada da kullanılır. Dolayısıyla Allah semadadır diyen Selefi Salihin nice ulemayı tekfir etmek, bunlar Allah'a mekan veriyor demek büyük bir hatadır. Şimdi Selefi Salihin de bu tecsim değildir. Bu teşbih değildir. Bu insanların mücessime, müşebbihe yapıyor diye ittiham etmeyelim. Allah mutlak yücedir de küfür değildir. Dolayısıyla bu noktada selef ve halefin birbirini tekfir etmesi yanlıştır. Çünkü ikisinin gayesi tenzihullah anin nekais, Allah'ı noksanlıktan tenzih etmektir. Ben acizane bir ilim talebesi olarak Selef-i Salihinin tüm naslar, sırf bu noktada değil, İmam Ahmed bin Hanbel gibi emir ruha nasları Kur'an ve sünnette böyle Allah'tan bahseden istivadan tutun, fissemaya vesaire yedden tutun, nice naslara emir ruha aleniz zavahir deyip, yeliku billah deyip konu kapatın. Ama bazı müteahhirler artık Mu'tezile'den etkilenmiş, Eşaire ve Maturidiler yüce, mutlak yüce manası demesi ya da yede kudret demesi Ya da bazı tevillerde bulunması, isteva mana, istevla manası Arapça lügatine uyduğundan dolayı tevilin yerinde musak olduğu için, kaide kurallara uygun olduğu için İslam alimleri Eşaire ve Maturidilerin müteahhiri gibi düşünmeseler de dahi tekfir baltasını kullanmamışlardır. Tekfir edilmez. Fakat üzülerek söylüyorum, Suud Selefileri konuşurken bu noktalarda Eş'ari ve Maturidi ulemayı tekfir ederler. Onlar da Eş'ari ve Maturidi de böyle noktaları teşdit yaparak gökte deseniz Allah'a mekan vermiş olursunuz deyip onları tekfir etmişlerdir. Bu iki tarafta yanlıştır. Zira Eş'ariler de Maturidiler de hatta Suud Selefi İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh dahi de İbn-i Teymiye de İbn-i Teymiye ehli sünnettir. İbnül Kayyim ehli sünnettir. İmam Şevkani ehli sünnettendir. İmam Maturidi ehli sünnettendir. İmam Eş'ari ehli sünnettendir. Ama yine söylerim, bazı Eş'ariler ve Maturidilerin müteahhirleri, mesela Eş'arilerin müteahhirleri nice noktalarda İmam Eş'ari'den ayrı düşünmüşlerdir. Mu'tezile'den biraz fazla etkilenmişler. Bu açıktır. Ama küfrü gerektirecek noktalar değil. Şimdi elinde delil vardır. Biz ne de tekfir baltasını kullanabiliriz? Leke indallahi burhan. Açık net yerlerde. Yarın Allah'ın huzurunda Allah'ım ben bu fikre ya da bu düşünceye küfür derken kat'i burhan, kat'i delillerim var. Ama adamın elinde lügat varsa, adamın tevil yaptıklarına bir delil varsa, bunu hakeza selefileri mutlaka tekfir etmek de yanlış. Selefilerin Eş'ari ve Maturidileri mutlaka tekfir etmek de yanlıştır. Ehli sünnet kavramı vasat bir ümmetin simgesi olan ehli sünnet ve kezalike cealnakum ümmeten vasatan, inanırım İbn-i Teymiye de içindedir, İmam Eş'ari de içindedir, Eş'ari'nin yolunda gidenler de içindedir, İmam Ebu Hanife ve Maturidiler de içinde. Hocam diyor Eş'ariler diyorlar ki biz mezheben Eş'ariyiz, itikaden biz Eş'ari peşindeyiz ama biz mezheben Şafiiyiz diyorlar. Bu nasıl bir zıtlık? Maturidiler diyor biz itikaden Maturidiyiz, amelen Ebu Hanife'ye bağlıyız. Değerli kardeşim, bu kavramda istismara uğramıştır. Yanlış anlamaya, anlatılmaya sebep olmuştur.
Mesela İmam Maturidi Horasan'da davayı söylerken İmam Ebu Hanife'nin çizgisini Bağdat'tan ifade edilen noktayı, bazı noktaları tabii ki Mu'tezilelere karşı, bazı ekollara karşı, Kerramiye'ye karşı bazı tevilleri getirmiş. Genel çizgi İmam Ebu Hanife'dir. Ama çok dile getirdiğinden dolayı bu mezhebi ona nispet etmişler. Mesela İmam Ebu Hanife de ekol olarak, mezhep ekolü olarak asas Maturidiler de o itikattadırlar. Yani böyle Eş'ari Maturidiler arasında da aynı noktayı dile getirebilirsiniz. Eş'ari ve Maturidi arasında bizim Osmanlı uleması Şeyhzade bir kitap yazmış. Nice değerli daha değişik eserler var. 49 arada ihtilaf. Bazıları 80'e kadar götürüyorlar. Genel bu ihtilaflar da imani götürecek noktalar değildir. Yani arada ihtilaflar vardır. Eş'ari ve Maturidi arada ihtilaf vardır. Cüz'i ihtilaf olduğundan dolayı imanı selbedecek kadar bu ihtilaflar değildir. Hakeza Eş'ari ve Maturidiler ehli sünnet olduğu gibi bazıları bu konuda çok taassupla yaklaşarak sanki Beşiktaş Galatasaray gibi bakarlar, bir ekol gözüyle bakarlar. Taassup neticesinde İbn-i Teymiye olsun, İbnül Kayyim olsun vesaire, Şevkani olsun, onları hepsi ehli sünnetin dairesinden çıkartmak istiyorlar. Halbuki ehli sünnet ne demek? Ma ena aleyhi ve ashabi. Benim ve sahabelerin yolundan çıkmayan kişi. Bazı noktalarda illa değişik düşünür, imani, ende devil varsa yine o noktadan çıkmaz. Selef-i salih dedikleri hepsi aynı fikir değil ki. Merhaletün zemeniyedir. Belli bir zaman demektir. Yani Selef-i salih dedikleri kim? Hayrul kuruni karni. Aynı zamanda ehli sünnetin özü. Benim dönem, sahabe dönemi, thümmellezine yelûnehum tabi'in dönemi, thümmellezine yelûnehum tebe'i tabi'in. 300 sene diyelim. Bu 300 sene tevili genelde mücmel bırakmışlar. Detaylıya girmemişler. İmam Malik'in istivayı tarif ettiği gibi. Mesela nasları zahire göre değerlendirmişler. Emir ruh ale zavahir tevil baltasını pek kullanmamışlar. Ama tevili yerinde biraz da icmali değil, tafsili bir tevil. Elinde de şartlar Arapça kaide kuralına uyarsa buna küfür fetvası verilir mi? Ehli sünnetten çıkıp da ehli dalalet diye damgalandırılır mı? El cevap hayır. Böyle değildir.
Bu arkadaşın tevil kaide kurallarına uyduğundan dolayı her ne kadar onun gibi düşünmesem de burada Selef-i Salihinin verdiği yol daha eslemdir, daha ahkemdir, daha akaldir diyoruz. Fakat o teki ulemayı da tadlil, tefsik, tekfir etmeyeceğiz değerli kardeşim. Ha bazı noktalarda imanın özünde bir sarsılma olmadığı müddetçe imanın havaşi dedikleri bazı ihtilafi noktalar olmuşsa da biz bu ihtilaflara bakıyoruz. İhtilaf-ı muteber ise, Arapça kaide kurallar dahilindeyse, yed bir mana kudret Arapçada geliyor. Yani böyle noktalarda da kalkıp tekfiri mutlakı indirmekte yanlış olduğunu benim reyimi sorsanız Selef-i Salihinin, yani İmam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Maliki, İmam Ahmed bin Hanbel, o Selef-i Salihinin çizgisinden çıkartmamayı benim re'yi has, özel re'yim budur. Bu kadar iktifa ederim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.